Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hız ve Renk Yayınları'nın yeni çıkarmış olduğu AYT Edebiyat Soru Bankası'nı tanıtmak için bu videoyu hazırladık. Kitabın kapağına baktığımda Hız ve Renk Yayınları yeni serisinde ebatı biraz büyütmüş. Böylece soruları çözerken rahat bir alan bulabilir ve notlar da alabilirsiniz. Kapağa geri döndüğümde YouTube logosunu görüyorum. Hız Renk Uzaktan Eğitim YouTube kanalı ile hocalarımızın konu anlatım videolarına erişebilirsiniz. Aynı zamanda www.dijdem.com adresinden dijital koşuluk ve rehberlik hizmeti de alabilirsiniz. Kitabın kapağını açtığımda bu kitapta neler var kısmı beni karşılıyor. Şurada bir Google Play ve App Store karekodu görüyorsunuz. Nedir bu karekod? Bu karekod sayesinde Hız Renk Yayınlarının tüm kitaplarının soru çözüm videolarına rahatlıkla erişebilirsiniz. Ünitenin girişinde konu kavram haritaları beni karşılıyor. Konu kavram haritaları o ünite hakkında pratik yöntemler ve bilgiler sunuyor. Konu kavram haritasından sonraki ilk testimiz mavi testidir. Mavi testi çok zor sorulardan oluşmaz. Rahatlıkla çözebileceğiniz sorulardan oluşuyor. Buradan amaç konuyu kavratmak, sizde ve özgüven gelişimini desteklemektir. Mavi testinden sonra kırmızı testimiz gelir. Kırmızı testinde kavranılan konunun pekiştirilmesi amaçlanır. Mavi testine göre daha zor sorulardan oluşur ama hız ve renk çözenlere bu sorular zaten zor gelmeyecektir. Hız renk yayınlarının can alıcı noktası olan ÖSM tarzı soru tiplerine oluşan turuncu testine bakalım. Turuncu testinde şunu muhakkak duymuşsunuzdur ki hız renk yayınları gerçekten soru avcılığı yapıyor ve nokta atış sorularla sizi üniversite sınavına hazırlıyor. Ve şimdi size çok önemli bir test göstermek istiyorum. Hızlı tarama testi. Belli başlı ünitelerden sonra gelen hızlı tarama testleri, geçmiş ünitelerdeki tüm konuları kapsar ve böylece size geçmiş ünitelerdeki konuları hatırlatır. Yani kitap size diyor ki, buraya kadar geldin, bir şeyler unutmuş olabilirsin, şimdi aç bir tekrar et, hatırla ve bu testi çöz diyor. Böylece geçmiş üniteden kalan eksikliklerinizi kolaylıkla fark edebiliyorsunuz. Hız renk yayınlarını hız renk yayınları yapan bir özellikten bahsetmek istiyorum. Testimizi açtığımızda sağ üst köşede bir kronometre görüyorsunuz ve bu kronometrenin içindeki süre testten teste değişiklik gösteriyor hız renk yayınları sınavda süreyi kullanmanın çok önemli olduğunu düşündüğünden bu testi sizler için çözmüş ve bir süre önermiştir. Siz de bu testi bu süreye uygun olarak çözerek zaman yönetim becerisinde kazanabilirsiniz. Başka bir kitapta görüşmek üzere, başarınıza hız ve renk katın.